Survivor 2025'te 3. ve son dokunulmazlık oyunu ekranlara geldi ve 12'ye 11 skorla kazanan taraf mavi takım oldu. Kırmızı takım haftayı 3-0 yenilerek kapattı. Ada konseyinde içlerinden iki aday daha belirlemek zorunda kaldı. Konsey öncesi Acun Ilıcalı, Almeda ve Dilşah arasında yaşanan gerginliğe değindi. Almeda, anasız babasız büyüdüğünü bildiği için acıma yetime diye hakarette bulunmuştu Dilşah'a. Konseyde Acun Ilıcalı, söylediğin sözler çok çirkin, içinde kötü sözler var. Daha önce de böyle cümleler kurduğun için sana bir yaptırım yapacağız. Çirkin bir cümle kullandın diyerek iki ödülden yararlanamama cezası verdi. Bu konuşma sonrası kırmızı takım oylarını kullandı ve oy çokluğu ile potaya giden isim Efecan olurken performans birincisi Sema, İsmail Balaban'ın ismini verdi ve haftanın eleme adayları Efecan, İsmail Balaban oldu. Peki siz Almeda'ya verilen cezalar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce diskalifiye olmalı mıydı? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.